Şöyle tarlamızı ekelim arkadaşlar, avuçlarımızı. Kardeşim dur dur dur. Ne oldu Tarık? Oraya patates ekeceksin. He, patates ekeceğim. He. Pardon Tarık, karıştırdım kanka. Önemli değil. Git kuyudan bana bir su getir hadi. Yakınsın sen. Kuyudan su mu getireyim? Ya of, sıraya mı gireceğim şimdi ya? Neyse arkadaşlar, sıra beklememek için benim çok güzel bir taktiğim var. Geliyorsunuz arkadaşlar kuyuya, hop böyle alıyorsunuz.
Hayvan herif, sıraya girsene, döveriz seni he.
<laughs> Tamam be, girerim tamam. Oo kardeşim, bakıyorum da yine kaytarmışsın. Tarık, her zaman kaytarıyoruz tabii ki de. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Para bu işte kardeşim. Dükkanı mükkanı boş ver. İyi tamam Tarık, boş verdim, sana güveniyorum. Tamam mı? Bundan sonra biz çiftçi olacağız ve var ya paranın içinden geçeceğiz kardeşim. Para artık bizim kölemiz olacak. İnşallah Tarık, olur kardeşim, aynen öyle, sana güveniyorum. Tamam kardeşim, bana güvenmeye devam et. Çünkü zengin olacağız. Tamam Tarık, olacağız inşallah. Ah, senin tarla gitmiş, yardımcı olayım. Evet ya, tekrar eksene kardeşim. Sen hiçbir iş yapmıyorsun Tarık, bütün işi. Tarık, o ses ne? Ha, ne oluyor be? Tarık, bir ses geliyor.
Ne oluyor be? Bu ses neyin nesi?
Ha? Oh, lan bu ne? Köyün üstünde bir şey var. Çabuk köyün üstüne bakın. Tarık, bu da neyin nesi? Ben korkmaya başladım. Bilmiyorum da uzaylılar falan mı geldi acaba?
Hayır olamaz. Ölüyorum sanırım.
Durun be, sakin olun köylüler, sakin olun. Belki yeni... Aha, birisi iniyor. Aha vallahi geliyorlar Tarık. Bunlar da neyin nesi? Tarık, bunlar niye bana tip tip bakıyor? Ben korkmaya başladım. Acaba ne demem gerekiyor ki? Bilmiyorum, bana da tip tip bakıyorlar. Ben de korkuyorum birader. Acaba Türkçe biliyorlar mı? Merhaba.
Selamünaleyküm.
Oh, Türkçe biliyorlar. Aleykümselam.
Bu köydeki en gerizekalı ve en şapşal kişi kim?
En gerizekalı ben şapşal kişi. Tarık. Lan bana niye bakıyorsun? Sen niye bana bakıyorsun? Döverim seni he. Asıl ben seni döverim.
Tamam, kavga etmeyin. İkiniz de salaksınız.
He, tamam. Sen de öylesin Tarık. He, sen de öylesin, döverim seni he. Valla var ya, şu şapayı kafana vururum şimdi. Bilmiyoruz, bilmiyoruz, ne yapacaksınız?
Onun üzerinde özel deneyler yapacağız. <laughs>
Özel deneyler mi? Aman Allah'ım, ne oluyor? Hiçbirimiz gerizekalı değiliz mi? Beyefendi, bu yanlış köy. Burası zekalılar köyü. Evet, burası da herkes üstün zekalı. Öyle değil mi kardeşim?
Ölüyorum sanırım.
Bak adam üstün zekalı, görüyor musun? Öleceğini önceden tahmin ediyor.
Bu kadar saçmalık yeter.
Niye? Biz saçmalıyor muyduk 2 saattir? Evet Tarık, öyle yapıyoruz sanırım. Bizi çok sinirlendiler şu anda.
Hey sen yeşil gözlü.
He, ben yemek yeşil gözlü. Ne oldu? Bana mı seslendiniz yoksa?
Evet, sana sesleniyoruz şapşal herif. Sen çok şapşal birisine benziyorsun. Bu yüzden seni seçiyoruz.
Ne? Beni seçtiler. Kardeşim beni seçtiler, olamaz. Tarık ne yapacağız? Bu bir tesadüf olmamalı. Demek ki gerçekten... Ya bak döveceğim seni bak. Vallahi bu çabayı kafana geçireceğim en sonunda.
Tamam, Kavga etmeyin yoksa hepimiz alırız.
Hepimiz alırmış, kavga etmeyelim. Evet Tarık doğru söylüyor, o zaman git yani, tamam mı? Bir daha da geri gelme. Ya oğlum ya, hayır gitmek istemiyorum.
Geri getireceğiz, merak etme.
Geri getireceklermiş Tarık, git istersen bir bak bakalım. Ya of ya, olamaz, beni niye alıyorsunuz, olamaz. <laughs> Abi bir şey diyeceğim, sizin memleketiniz neresi?
Bizim memleketimiz Mars.
Mars mı? Mars'taymış baksana.
Aha, öldürmeyin beni.
Evet bayağı üstün zekalıymış. Evet tamam Mars. Peki onu geri getirecek misiniz? Lütfen bize bir şey söyleyin.
Hayır getirmeyeceğiz. O artık sonsuza kadar bizim.
Hayır, kurtar beni. Hayır olamaz, dur kardeşim.
Geri çekil, ölürsün.
Tamam geri çekiliyorum, tamam.
Tamam, biz gidiyoruz. Hadi kendinize iyi bakın.
Hayır gitmenize izin veremem. Hayır. Ha, hayır. Hayır Tarık. Hayır.
Ne yapacağız abi? Tarık'ı götürdüler.
Evet Tarık'ı götürdüler. Olamaz, gitmeyin. Aa, gittiler Ferited ailesi. Yemin ederim gittiler. Ne yapacağız biz? Bir daha geri getirmeyeceklermiş.
Abi Mars'taymış bunun memleketi.
Mars he? Nasıl gideceğiz buradan Mars'a? İyi misin oğlum sen?
Abi gidelim onları öldürelim, daha sonra Tarık'ı alalım.
He çok akıllısın sen. Hadi nasıl yapacağız bunu?
Yapabiliriz abi, vallahi yapabiliriz.
Tamam yapabiliriz de nasıl yapacağız? Baksanız adamı götürdü.
Abi keşke beni alsaydı, ben daha salağım Tarık'tan.
O imkansız da Tarık senden daha salaktır. <laughs> Neyse arkadaşlar. Biz ciddi alalım bu olayı. Şimdi ne yapacağız? O zaman ben Game Mode 1'e geçiyorum.
Evet, Game Mode 1'e geç ve uzaya çık.
Uzaya çıkayım, doğru. Evet Game Mode 1'e geçip arkadaşlar aslında Tarık'ı kurtarabilirim. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar birazcık araştırdım modu ve bu eşyaları buldum. Şimdi bu eşyaları giyeceğim arkadaşlar.
Evet abi, o eşyaları giyersen nefes alabilirsin.
Haklısın, doğru söylüyorsun. Şunları şöyle bir giyelim arkadaşlar. Şunu giyelim. Şunları da giyelim. Bunlar sanırım oksijen tankları, öyle değil mi?
Evet aynen öyle.
Sen ne okudun?
Ben uzay bilimcisiyim.
Uzay bilimcisine. Oo iyi biliyorsun demek ki bu işleri. Oha! <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Etrafımda kalkan oluştu. Şimdi o Mars'a gitmek için buraya uzay mekiği yapmamız gerekiyor. Uzay mekiği için de arkadaşlar şundan koyacağız. Burayı arkadaşlar bunun üzerine daha doğrusu uzay mekiğimizi yerleştireceğiz. Bakın uzay mekiğimiz Ferited ailesi. Bununla birlikte Mars'a gideceğiz. Haberiniz olsun. Buna böyle biniyorsunuz, Mars'a gidiyorsunuz. Daha sonra ne koyabiliriz başka?
Abi yanına yemek al.
Yemek çok doğru. Bunları yerim ya. Patatesler, havuçlar yeter bana. Bunları alalım arkadaşlar. Daha sonra bunları silelim. Şunu silelim, şunu silelim. Tamamdır. İyi bakalım, ben hazırım. Şu anda gidip onları öldürebilirim.
Silah nerede?
Silah. He, silaha daha ihtiyacımız var. Böyle de arkadaşlar silahlar aldım. Bakın uzaylı silahları. Çok iyi efsane silahlar arkadaşlar. Şimdi o zaman hazırım ben.
Evet hazırsın, gidebilirsin. Hadi git.
Tamam gidelim arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi buraya basıyoruz. Aha 18, 17, 5 saniye arkadaşlar. 3, 2, 1 ve kalkış hazırız.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Arkadaşlar şu an kalkıyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah! Arkadaşlar şu an direkt gidiyoruz. Oo, dünyadan ayrıldık şu anda. Ana gittik lan. Köyden uzaklaştık arkadaşlar. Yörüngenin dışına çıktık, ne oluyor? Şimdi Ferited ailesi böyle gezegenden olduğu yere geldik. Buradan Mars'ı seçiyoruz. Tarık'ı çünkü buraya kaçırdılar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tarık bu gezegende. Buraya gideceğiz Ferited ailesi. Şu gezegene gideceğiz. Şimdi o zaman gidelim arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Aa, hop Allah! Arkadaşlar ne oluyor? Şu anda bir şeyin içerisindeyim ve Mars'a gelmiş bulunmaktayım. Aa, oh, oh, aman Allah'ım. Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Hemen arkadaşlar ekipmanlarımı giymeliyim. Bu ekipmanları giymezsem ölürüm. Şöyle ekipmanlarımızı giydik. Evet Ferited ailesi. Şu an full teçhizatız. Şöyle silahlarımızı da alalım. Arkadaşlar şuna bakın. Mars'tayız bildiğin. Nerede? Tarık! Tarık! Neredesin? Tarık! Neredesin oğlum? Ben şu an geldim. Neredesin Tarık? Seni bulmam gerekiyor kanka. Neredesin? Arkadaşlar Tarık'ı bulamazsam vallahi yandım. Ben buraya boşuna gelmişimdir. Bakın. Bu arada arkadaşlar bakın dünyamız orada. Yani köyüm tam olarak şurada arkadaşlar. Bakın şu küçücük nokta görüyor musunuz? İşte ben buradan geldim arkadaşlar. Ne kadar uzaktan. Aa. Aa. Evet bu köyümüze gelen aynısı. Aa evet uzay gemisi, buldum onu. Aa buraya köy kurmuşlar. Lan pis uzaylı köylüler. Madem siz de köylüsünüz niye köylülere zarar veriyorsunuz? Niye? Bakalım. Aa, antenler falan da var. <gasps> Lan bunların içinde ne var arkadaşlar? Camların içinde insanlar var. Acaba insanlar o deneyi yaptıkları insanlar mı? Onlarla gidip konuşmak istiyorum arkadaşlar. Allah Allah. Hala bakın, o bakın uzaylı köylüler köyümüze gelenlerden. Bakalım Ferited ailesi şu camların içinde ne var? Aa bizim köylüler. Merhaba dostum.
Merhaba abi. Bana deney yaptılar ve bu hale geldim. Çarpıldım.
O geçmiş olsun. Sana ne oldu? <gasps> Sana ne olmuş? Tarık'a da acaba böyle yapacaklar?
Abi ölüyorum.
Evet ölüyorsun farkındayım da. Sana çok kötü şeyler olmuş dostum. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Bir kolum küçük bir kolum büyük. Kafam küçüldü. Mutant oldum.
Sana yaptıkları deneylerden sonra mı bu hale geldin?
Evet abi, deney yapıyorlar.
Seni de mi köyden kaçırdılar?
Evet.
Anladım tamam. Allah. Tarık'a böyle bir şey olursa ben kafayı yerim herhalde. Böyle bir şey olmasına izin veremem Tarık'a. Ve şimdi onları öldüreceğim. İlk buradan başlayalım. Gel lan buraya. Oğlum var ya hepinizi öldürürüm. Tamam mı? Adam akıllı durun he. Bak sen de buradasın, seni de öldüreceğim. Oğlum kimsiniz lan siz böyle deney yapıyorsunuz he? Aklınızı alırım, işinizi bitiririm. Bir de Tarık'ı kaçırıyorsunuz he. Bir de Tarık'ı kaçırmak ne demek? Gel lan buraya. Ulan gel lan buraya. İşte bu, işte bu. Sen de gel, sen de gel.
Hayır, beni öldüremezsin.
Öldürürüm. Böyle ölürsün işte. Sen de ölürsün. Allah yanlış kişiye vurduk. Şöyle gel bakalım, sen de gel. İşte bu. Sen de gel.
Sen de gel, seni de öldüreceğim. İşte bu. Sana ne oldu kardeşim? İyi misin?
Bana da aynısını yaptılar. Beni mutant yaptılar abi. Örümcek kafalı oldum.
<laughs> Yazık ya. Tarık'ın yerini biliyor musun?
Evin içerisinde.
Evin içerisinde mi? Umarım Tarık'a da aynısını yapmamışlardır arkadaşlar. Ya yaptılarsa? Tarık! Oo kardeşim! Kardeşim iyisin sonunda. Gel beni takip et, buradan kaçıyoruz. Tamamdır birader, geliyorum. Gel Tarık. Aa bak şurada bir tane uzay roketi var Tarık. Beni takip et. Geliyorum birader, geliyorum. Köyüme dönmek istiyorum. Delireceğim oğlum ben burada. Evet Tarık, burası çok korkunç. Hadi biniyoruz o zaman Tarık. Hadi sen de bin. İniyoruz Tarık, iniyoruz. Evet kardeşim. Tarık'ı arkadaşlar Mars'tan kurtarmayı başardık. Görmüş olduğunuz gibi Tarık geldi. Vallahi ölüyordum birader, bir daha gitmem. Zaten kendi isteğine gitmedin. Sağda solda iki tane video var. İki videoda arkadaşlar lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz Ferited ailesi. Hadi bakalım sağda solda iki tane video, onları tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.